Christopher Nolan, günümüz sinemasının üzerine en çok konuşulan ve tartışılan yönetmeni. Kimileri onu eşsiz bir deha olarak görürken, kimileri de çok abartıldığını söylüyor. Aslında Christopher Nolan'ın geleceği, gençlik yıllarında çektiği bu kısa filmde kendini hissettirmişti. Daha sonra arkadaşlarıyla beraber çektiği ilk uzun metrajlı filmi olan Following'i ve o filmde kazandığı başarıyla Memento'yu çekti. İşte tam bu noktada Nolan gerçekten ilk kez kendini dünyaya tanıtmış oldu ve bu filmden sonra çektiği her filmde hem tartışılma hem tanınma düzeyini bir üst seviyeye çıkardı. Kendisine yeni Kubrick ve sinemanın tanrısı gibi sıfatlar yakıştırıldı. Öyle ki Dunkirk ile birlikte insanlar artık sinemada Nolan'ın orgazmını izlediklerini bile söylemeye başladılar. Bu ilk duyulduğunda kötü bir şeymiş gibi gelse de aslında Nolan'a sinemada atfedilen yerle birlikte prestijini de gösteren bir söylem. Peki neydi alameti farikası? Gelin biraz bunu konuşalım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Nolan hakkında iyi veya kötü birçok şey duymuş olabilirsiniz ama neredeyse bütün sinema severler arasında Nolan'ın çok zeki bir insan olduğu, hatta bir deha olduğu konusunda görüş birliği vardır. Elbette ki zeki bir insan. Ancak ben Nolan'ın yaptığı şeylerin bir kısmının yanlış yorumlandığını düşünüyorum. Mesela genelde çok yaratıcı konular seçtiği söylenir. Kesinlikle katılmadığım bir söylem. Size birkaç filminden örnek vereyim hemen. Memento, kısa süreli hafıza kaybı yaşayan bir adamın karısının katillerini aramasını anlatıyor. Prestige, iki sahne sihirbazının birbirleriyle sonsuz hırs dolu rekabetini anlatıyor. Tabii birinin ikizi olduğu için biraz haksız bir rekabet gibi. Inception'da ise rüyalara girip bilinçaltını etkileyen bir hırsızın kendi içindeki hesaplaşmalarını izliyoruz. Kaldı ki Inception özgün bir film bile değil. Bariz şekilde The Cell ve Paprika'dan esinlenilmiş bir film. E peki madem öyle, nasıl bu filmler dünya çapında bu kadar etkili olabiliyor diye soracaksınız. Hemen cevaplıyorum. Hikaye anlatımı. Evet, Nolan gerçekten kusursuzu arayan bir yönetmen olabilir. Ancak bence zekasının ve başarısının asıl kaynağı anlatım tarzı. Bunu sadece senaryo ve olay örgüsü olarak anlamayın. Hikaye anlatımı daha taslağından başlayıp film kurgusuna, hatta kamera açılarına kadar büyük bir yelpazeyi içinde barındırır. Ancak demek istediğimi yine filmlerinden örnek vererek açıklayayım. Bakın, Memento'nun hikayesi sondan başa doğru değil de düz bir şekilde anlatılsaydı filmin hiçbir ayırt edici niteliği kalmayacaktı. Bu dediğimden şunu anlamayın. Filmin en can alıcı sahnesi hikayenin başındaydı. O yüzden sondan başa alarak en can alıcı noktayı sona bıraktım. Hayır, bunu söylemiyorum. Bu kadar basit olsaydı daha öncesinde defalarca yapılırdı. Filmi güzel yapan şey sürekli hafıza kaybı yaşayan birinin hikayesinin bu şekilde anlatılması.
Gerçekten de film okullarının kurgu derslerinde üstüne basa basa defalarca kez öğretilmesi gereken bir anlatım tekniği. Prestige ise Nolan'ın dramatik yapısı en kuvvetli olan filmlerinden birisi. Ancak film üzerine düşündüğümde ilk taslak oluşturulduğu zaman ikiz olan sihirbazların bu durumdan faydalanarak ışınlanma numarası yapacağı fikrinden yola çıkıldığından emin olabiliyorum. Tabii ki burada da filmin başarısı en can alıcı noktasını en sona saklamasından aldığını söyleyemeyiz. Memento'nun nasıl ki film kurgusu adeta ders niteliğinde olduğunu söylediysek, Prestige için de aynısını senaryo kurgusu için söyleyebiliriz. Yani evet, filmin can alıcı bir noktası var ancak boş ve üstünkörü anlatılan bir şey değil. Filmin daha ilk sahnesinden son sahnesine kadar bu nokta ilmek ilmek işleniyor. İkizlerin sadece gösteride değil, aynı zamanda flört ederken de bu ışınlanma numarasını kullanması, birinin yaptığı şey diğerine sorulunca cevap verememesi, hatta tanınan tek bir kişi olmalarına rağmen sürekli değişen kişilikleri ve aynı kişi olarak aynı olaylara farklı tepkiler vermeleri bunlardan bazıları. Prestige, üzerine çokça düşünülmüş, emek verilmiş ve anlamsız tek bir sahnesi bile bulunmayan harika bir film. Inception'da biraz farklı bir durum var. Konusu itibariyle The Cell ve Paprika'dan esinlenilmiş, rüyaların içine girip bilinçaltını etkileme meselesini biraz daha dramatik açıdan sağlamlaştırarak çekilen bu filmde ise Nolan'ın filmlerinin başarısının da getirdiği yüksek bütçe avantajını kullanıp bize güçlü bir görselliğin yanında iyi bir senaryo matematiği sunması bu filmi oluşturuyor. Aslında kelimelere döktüğümüzde yine basit sayılabilecek bir konuyu anlatım diliyle çok büyük bir hikaye anlatıyormuş gibi seyirciye yedirmeyi başarıyor. Ancak şunu söylemeliyim ki Inception bana fazla hesaplanmış gibi geliyor. Yani bir film değil de bir koreografi izliyormuş gibi hissediyorum. Gelelim videonun başlığında sorduğumuz soruya. Nolan elbette çok zeki bir yönetmen. Ancak bu onu hayranlık derecesinde savunanların söylediği şekilde çok yaratıcı fikirler bulup hiç anlatılmayan şeyleri anlatıyor tarzında bir dahilik değil. Nolan'ın bütün zekası aslında sıradan ve sade olabilecek hikayeleri kendine has tarzı, üslubu ve senaryo matematiğiyle bir başyapıta dönüştürmesinden oluşuyor. Az şey mi? Tabii ki değil. Ancak bu bahsettiğim durum bazılarını geçerken bazılarını ise geçmiyor. Bu yüzden bir taraf Nolan'ı adeta sinemanın tanrısı olarak ilan ederken bir tarafta da abartılmış bir balon olduğunu söyleyenler var. Bense bazı hikayeler bana geçtiği, bazı hikayeler ise geçmediği için tam ortalarda bir yerdeyim. Mesela Inception bende sadece şiddetli bir baş ağrısına sebep olurken Interstellar karşısında adeta büyülendiğimi söylesem yeridir. Hazır bahsetmişken şunu da söyleyeyim. Bence Dunkirk'e fazlasıyla haksızlık yapılıyor. Dunkirk, Nolan'ın filmografisindeki en farklı film.
Bu biraz yönetmenden olan beklentiyle de alakalı bir şey. Nolan filmleri birçok beyin yakıcı film listesini süslüyor. Hal böyle olunca da Dunkirk gibi diğerlerinden fazlasıyla ayrılan ve farklı bir hikaye anlatan bir Nolan filminin de beklentinin aşağısında kalması doğal. Ancak ben filmi sevmeyenlere yönetmenin isminden bağımsız bir şekilde bir kez daha izlemelerini tavsiye ederim. Tenet'i ise henüz izlemedim ve izledikten sonra eğer kötü etkileyecek olursa bu video kendi kendini imha edip yerini yeni videoya bırakabilir. Bir filmde ne anlattığınız değil, nasıl anlattığınız önemlidir.